Yok. Şükürler olsun ki Necef'ten milyonlarca insan bugün toplandılar. Sabahtan Ağay Furuhi var. Telefon açmıştı. Çok selamları vardı size. Necef'te dedi, toplanmışıq milyonlarca insan ki onlar Kerbela'ya yürüyüşe başladılar, çıktılar yola. Bugün sabah ile daha dün gece çıkanlar da vardı. Kerbela'ya milyonlarca insan o Hazreti Zeynep'in ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yürüyüşüne katılmak için gittiler ve yola çıktılar ve onların %80'i %90'ı ta Necef'ten Kerbela'ya yalın ayak yürüyecekler. Ellerinde Hazreti 12 İmam'ın adları yazılı sancaklar ile İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın adı yazılı, Hazreti Celal Abbas'ın adı yazılı sancaklarla gidecekler. Hele daha milyonlarca da şu anda bugünün hesabıyla 10 milyon insan Kerbela'ya töküldü. Dün de demiştim, Pir Sultan Abdal Hazretleri himmeti hazır olsun. Deyir ki, dünyanın ötesi neden malumdur? Onun da aslına eren alimdir. Az yaşa, çok yaşa, sonu ölümdür. İmam Rıza aleyhisselam, Allah'ın salatı selamı onların üzerine olsun, buyurdu ki biz bizi sevenlerin, ama bak bizi sevenlerin üç yerde yetişirik dedi onlara. Birisi can verdikleri dakika gelirik onların başlarının üstüne. Onların gözlerine görüneceğiz ki canlarını verende ruhlarını elə rahat verərlər ki heç öldüğünü bilməz. Bir gəlirik qəbrə əvvəl gecələrinə, bir də gəlirik qiyamət günü onların yanına ki onlara şəfaat edək, cənnətə gedərlər. Allah bugün o Kerbela'da ağlayanlar ki bu gece sabaha kadar sen git bütün Kerbela sallanır. Sabaha kadar Hüseyin vay sesleriyle Kerbela'yı sallarlar. O Nəcəflə Kərbəlanın arası şimdi bir ucu hələ Nəcəfdə millətin, daha bir ucu Kərbəlada 80-90 kilometrelik yoldur, 100 kilometre. Milletin bir ucu Kerbela'da, bir ucu Nəcəfdə, bütün o ara yerdeki o yollar, çöller git inim inim inili ki milletin Hüseyin vay sesleriyle. Hazreti Perverdigar bu meclisi de o meclise katsın, kabul eylesin.
Bizler İmam Hüseyin'e ne kadar layığız bilmiyorum. Ama İmam Hüseyin kendisi təsdiq verdi ki Habib-i Məzahirə, Habib, sen bize dost. Habib dünyada bizimle, ahirette bizimle. Ve hiçbir kimseye sormadığı soruyu Habib'e sordu. O kadar ki İmam Hüseyin Aleyhisselam Habib-i Məzahiri'yi sevmiş, demek ki kalbinde ne yeri vardı? Habib Məzahiri atından düşəndən İmam Hüseyin geldi, Habib'in o ağ sakalını, saçını gördü, kana boyanmış. Aldı koydu dizinin üstüne, kendi sarığını açtı, ondan Habib'in yüzünü sildi, sakallarını sildi. Dedi ki Habib, bir arzun var ya yok. Bak Kerbela'da İmam Hüseyin bunu hiç kimseye sormamıştır bu soruyu. Habib, benden ne istiyorsun, ne arzun var? Dedi ki Hüseyin, and ola sənin datlı canan. Bak, Habib İmam Hüseyin'e nə şirin baxmış, nə gözünə. Dedi ki Hüseyin, and ola sənin şirin o datlı canan, Allah'tan tek bir tane arzum kaldı. Dedi Habib, nədir o arzun? Dedi ki ben sənin dədən Resulullah'tan eşitmiştim bu sözü Hüseyin. Allah'tan bu arzum kaldı ki keşke Allah bahan senden sonra bir can daha vereydi. Geleydim bu Kerbela'da oturaydım, sahan ağlayaydım Hüseyin. Sahan ağlamağın Allah indinde elə əcri var, elə səvabı var. Deyərlər Habib Hüseyin başı vurulmadan o başa ağlayan idi. Habib-i Məzahir İmam Hüseyinə da İmam Hüseyinin başı vurulmadan ağlayan idi. Habib-i Məzahirinin xanımına xəbər verdilər ki, oğlun öldü, Habib də öldü. Dedi Habib-i Məzahirinin xanımı çıxdı, kocasının cənazəsinin üstünə getmədi. Geldi xanım Zeynəbin xeyməsinə. Dedi xeymədə oturdu. Dedi xanım baxdı, dedi ki xanım bir sözüm var ya yox. Dedi heç bir sözüm yok. Benim oğlumla Habib beni sizin xeymenizde oturacak hakkı verdiler bana. Ki ben sizin yerinin yanınızda oturam, rahat olam. Hak kazandım. Biz kıyamet günü imamların yanına gidək oturaq, ya onların xeyməsinə, ya onların yanına, ya adam hələ yanında da durmaya müsaade vermədi, adam gidə bir əlini öpə, ya bir niyaz ola, ya bir yüz yüzə sürə. Buna da bir şey lazım.
Buna da bir şey yapmak lazım. O yüzden dünya 3 gündür azizler. Dünyanın tamamı 3 gündür. Biri dündü. Geçti. Zamanı geri getiremez. Gitti. Da iyidir, kötüdür. Eksik, noksan tam gitti. Biri yarındır o 3 günün. Yarına da bu gece çıkmaya hiç kimsenin garantisi yok. O zaman bindi bugüne. Şu anda fırsat elinizdeyken aslında hayatın tamamı bu andır. Fırsat elinde iken herkes kendini kurtarsın. İmamlarla bir yol açın kendinize. Peygamberle aranızda Allah ile bir yol kurun. O peygamber ve Allah yoluna gidip ulaşabilmek için Ehl-i Beyt kapısından geçmek lazım. O Ali, Bab-ı Ali o kapıdan gitmeyen de Bab-ı Nübüvvet yok. Men kuntum mevlaya haza Aliyun mevla. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz dedi, ben kimin Mevlasıysam Ali onun Mevlasıdır. O zaman Mevla yani sahip, yani senin velin, yani senin vekilin. İmam Ali Aleyhisselam buyurdu ki biz Şiələrimizin kalbini günde 40 sefer yoklar. Kendimize sahiplik edək. Cenab-ı Allah o anların, o dakikaların hatırı, o Kerbela'ya gelen Hazreti Zeynep'in bu geceki o halının hatırı, Hazreti Perverdigar Kerbela şehitlerine gönül verenleri dünya bu ahirette o Kerbela'da yatanlardan ayırmasın. O şair ki dey İmam Hüseyin'e gönül katmışım, her iki cihanı gözden atmışım. Hüseyincilik belə bir şeydir. 12 imamcılık belə bir şeydir. Şair dey hergiz ibadet eylemeyin cennet eşkına. Dey her zaman ibadet etme cennete gideceğim diye. Hergiz ibadet eylemeyin cennet aşkına. Bilin ki cemali Hüseyin nere, oradır cennet aşikar. Bize Hüseyin'den güzel cennet yok.
Bize Hüseyin'den de tatlı şirin cennet yok. Bize Hüseyin'den de daha güzel gülistan cennet yok. Hatta Kerbela'ya giden aşıklar ki ağlılar. Deyir ki, deyin Məcnuna, Məcnunla Leylanın aşkını ki bilirsiniz. Deyir, deyin Məcnuna gəzməsin çölləri boşa. Bir yol gəlsin Kerbelaya, görsün hal aşıqanı Hüseyniyani, aşkın dərsini ala. İmam Hüseyin aşıkları ayrı. Cenab-ı Allah Pərverdigar qəlbimizdə gün be gün Həzrət Zeynəbin o qəlbini and edərik Allah'ın kendi nuruna, Həzrət Zeynəbin o qəlbindəki qardaş səvdasını and edərik Allah'ın nuruna, o Həzrət Zeynəbin qəlbindəki İmam Hüseyin səvdasından birər damla da bizim qəlblərimizə töksün inşallah.
İnşallah.